İlimizde maalesef son 1-2 haftada yakaladığımız düşüş trendi tekrar yükselmeye başladı.
Siirtliler aşı konusunda isteksiz. Siirt'te sırası gelenlerin aşı olma oranı ancak %40'ları buluyor. Covid-19 pandemisinde geldiğimiz noktayı değerlendiren İl Sağlık Müdürü Dr. Erol Emre Ömür, belirtilen önlemlere daha sıkı sarılmamız ve sırası gelenlerin aşı olması gerektiğini söyledi. Geçtiğimiz haftalarda pozitif vaka görülmesinde Türkiye'nin en iyi ili olduğumuzu hatırlatan Doktor Ömür, vatandaşların rehavete kapılmaları nedeniyle bunu koruyamadığımızı belirtti. İlimizde son 2 hafta içerisinde yakaladığımız düşüş trendinin tekrar yükselmeye başladığını belirten Doktor Ömür sözlerine şöyle devam etti.
İlimizde maalesef son 1-2 haftada yakaladığımız düşüş trendi tekrar yükselmeye başladı. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de maalesef koronavirüs vakaları artıyor ve bundan Siirt ili de etkilendi. 6-12 Mart tarihleri arasında 100 binde 2 olan vaka sayımız 13-19 Mart tarihleri arasında %14'e, 100 binde 14'e çıktı maalesef. Bu bir haftada 7 kat artışa tekabül ediyor. Tabii 7 kat artışın olması bizleri hakikaten endişeye sevk ediyor. Bu konularda vatandaşlarımızın eskiden daha fazla duyarlı olması gerekiyor. Muhtemelen bölgemizde bir mutasyonlu virüs var. Bu kadar hızlı yayıldığına göre. Bizleri üzen vatandaşlarımıza bir rehavetin görülmesi. 2 hafta önce Türkiye birincisiydik. Bununla mutlu olduk, gururlu olduk. Fakat birinciliği devam ettirmenin de zor olduğunu biliyoruz. Bu konuda gerek kamu kurum kuruluşlarına, asayiş kolluk kuvvetlerine, siyasilerimize ve vatandaşlarımıza ciddi anlamda destek vermesi gerekiyor. Eski zor günlere dönmemek için maske, mesafe, hijyen gibi sosyal izolasyon kurallarını ihmal etmememiz gerekiyor. Ayrıca bölgemizde aşılama oranlarının düşük olduğunu tespit etmekteyiz. İlimizde koronavirüs aşılamaları %40'lar düzeyinde. Ülkemizde etkin bağışıklığın kazanılabilmesi için bu oranı %65'ler seviyesine çıkarmamız gerekiyor. İlimizde aşı sıkıntısı yok. Aşıyla ilgili herhangi bir tespit edilmiş yan etki de yok. Vatandaşlarımızın bu konuda müsterih olmaları gerekiyor. Bizler, bütün kamu kurum kuruluş amirleri aşımızı yaptırdık.